Fenerbahçe'nin bir süredir markajına aldığı Sidiki Cherif sonunda İstanbul geldi. Fenerbahçe'nin transfer görüşmelerinde bulunduğu Fransız santrforun uçağı, Atatürk Havalimanı terminaline geldi. 19 yaşındaki futbolcuyu kulüp yetkilileri ve Fenerbahçeli taraftarlar karşıladı. Basın mensuplarına Fenerbahçe atkısıyla poz veren Cherif, daha sonra kendisini bekleyen özel araçla havalimanından ayrıldı. Sarı lacivertlilerin son görüşmeler ve sağlık kontrollerinin ardından genç oyuncu ile sözleşme imzalaması bekleniyor. Fransa Lig 1 ekiplerinden Angers'ta forma giyen Cherif, bu sezon 20 maçta 4 gol kaydetti.